Riot demiş ki maçlar Riot T R server'ında oynanmıyorken Riot T R server'dan suçlamayın lütfen.
E, T- <laughs>
Yok tamam, yabancı sunucuda oynanıyor ama sadece Türkiye'nin gidiyor, anladın mı? Burada bir şey var yani. Ukrayna sunucuları gidiyormuş. Öyle bir sıkıntı var. Ukrayna sunucularından geçiyormuş Riot. Ee, Riot'un Ukrayna sunucularında sorun yaşanıyormuş yani kısaca. Sorunu anladığım kadarıyla yani. Ama T R'nin Türkiye içinde değil yani sorun. Sorun Ukrayna'da ama T R yurt dışına Ukrayna'dan gidiyor. Yine T R'nin bağlı olduğu şey çöküyor işte yani.
Abi bunu bence Riot'in resmi kanalından da atmaları lazım. Yani zaten herkes bizim ülkemizi kötülemeye yer arıyor. Bunu da bizim ülkeye bağlayacaklar yani. Bizim ülkemizden olmamasına.
Evet, o zaman sorun ne söylesinler çünkü başka oynananların gitmiyor yani şeyi.
Herkes zaten bize ön yargıyla yaklaşıyor.